O gün? Sen o gün beni sahiplendin mi? Valla Kuzey'den bir kat. <laughs> Kuzey'den bin kat şey vefalı.
Hı?
Aşkım. Sen bizi tanıdın mı? Bak bak beni kokluyor bak.
<laughs>
Sen bizi tanıdın mı? Bana ne yaptılar o gün? Bana zarar vereceklerdi. Sen beni korudun. Değil mi aşkım? Sana ne yaptılar? Sen beni özledin mi? Hadi git ablanın yanına bak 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 bak. Abo.
Merhaba. <laughs> Oğluşum. Ne oldu anne?
Amani kafasını koyuyor üzerine.
Ne oldu? Ne oldu anne? Ne oldu hayatım? Ne oldu? He? Ne oldu oğlum? Hı? İyi misin? Oğlum? Hı? Özledin mi beni? Hı.
Görüyorsun değil mi? Bir kere gördü bizi.
Oğlum. Hadi yat. Koy kapıyı.
Gel. Nereye? Oh, kendini sevdirdi, ondan sonra gitti.
Güzel bir yer değil mi?
Aynen, çok güzel.
Bak yukarıda da çimlerle çevirmişler. Şurası ne acaba Aysel? Şurada çimler var ya.
Orası da piknik alanı gibi bir yerdir muhtemelen. Ama güzel, burada da güzel çekilir yani.
Burada çok güzel bir tane çekelim. Yapıştıralım gitsin.
Aynen. O gün bak buralar pisti, bayağı bir temizlenmiş buralar.
Hı hı. Ağaç altında değil mi? Pislikler vardı.
Aynen.
Benim köpeklere karşı ve hayvanlara, kedilere, köpeklere alerjim var ya. O hayvan o yüzden gitmiştir.
Ya benim de öyle maalesef.
O yüzden gitmiştir.
Ya işte böyle.
Ha, gusül abdestimizi de aldık. <laughs> Namazlık başlarız artık.
<laughs> Artık namaza duracağız.
Ha, bizim gibi dinsiz imansızlar namaza durur artık.
Ha, namaza duracak. Gelme, biz elimizi yıkadık artık. Seni sevemeyiz. Bekle orada, bekle, gelme. Şimdi elimi yıkadım. Niye geliyorsun? Su içecek mi? Susamış mı acaba? Beni kokluyor. Ne kokuyor? Niye beni kokluyor?
Şimdi seni bir kapıyormuş bacaktan Aysel.